ama ben Avrupa solundanım ve sizi kutlamak istiyorum. Türk hükümetinin hem Türkiye'de hem de uluslararası platformda yaptıklarından dolayı kutlamak istiyorum. Demokratik değişimden yana olduğunuzu söylediniz ancak buna saygılı iseniz Sayın Başbakan neden Türkiye'deki seçim yasasındaki yüzde onluk barajı indiremediniz? Çünkü bu da Türkiye'deki demokratik değişimin önemli bir adımı olacaktır. Neden bu vaadi yerine getirdiniz? Önce ben de size çok teşekkür Önce ben de size çok teşekkür ediyorum. Benim savunma tezime katılmayabilirsiniz. Ben sizin tezime katılmanızı zaten beklemiyorum. Böyle bir arzunun içerisinde de değilim. Ama buna saygı duyarım. Fakat bir gerçeği söylemek durumundayım. O da şudur. Ben şiir okuduğum için hapse girmiş bir liderim. Ve dört ay gittim hapis yattım. Ve çıktım. Ondan sonra da partimizi kurduk ve seçim kazandık. Sekiz buçuk yıldır da şu anda halkımın büyük teveccühüyle iktidardayız. Bunun en güzel değerlendirmesini halk yapıyor. Halkım bu değerlendirmeyi bu şekilde yaptığına göre, ha demek ki burada bir incelik var. Yüzde on barajını koyan benim partim değil. Biz de yüzde on barajıyla geldik. Biz geldiğimizde bu baraj vardı ve 16 ay üzerine biz iktidar olduk. Partimizi kurduk, 16 ay sonra da iktidar olduk. Bu bir gerçeği gösteriyor. Yani bu kadar kısa zamanda. Böyle bir parti yüzde on barajına rağmen nasıl oldu da Türkiye'de iktidar oldu? Değerli dostlarım biz sol kanatta veya sağ kanatta veya uçlarda kalmadık. Biz Türkiye'de merkez siyaset yaptık. Ve halkımızın tamamını kucakladık. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla hepsini kucakladık. Ama bakın şu anda ben Fransa'da romanların buradan ihraç edildiğini, kovulduğunu görüyorum. Demokrasi bu mu? <laughs> Fransa'da şu anda kişisel inanç özgürlüklerine örneğin saygının olmadığını görüyorum. İnanç özgürlüğü bu mu? Türkiye'yi bu noktalarda yargılama gayreti içerisine girenler önce kendilerine bir baksınlar. Kendilerini önce bir değerlendirsinler. Ondan sonra da bizi yargılasınlar. Yüzde on barajını indirmek veya indirmemek demokrasiyle ilintili bir konu değildir. Şu anda Avrupa'da yüzde sekiz barajı da var. Yüzde yedi barajı da var. Olabilir. Ama biz ülkemizin istikrarı için, güveni için böyle bir adımı devam ettirme kararını almışız. Halkımızda da bunun karşılığı var. Çünkü bizden önce tek başına iktidarların olduğu dönemde Türkiye'nin çıtası hep yükselmiş. Koalisyon hükümetlerinin olduğu dönemlerde de hep gerileme dönemi başlamıştır. Biz şu anda bir yükselişin içerisindeyiz. Ülkemize yeni sıkıntılar yaşatmak istemiyoruz. Ve yeri geldiği zaman eğer bu barajın biraz düşürülmesi gerekirse onu da yine halkımızla müzakeresini yaparız. Ama onu size soracak değiliz. Onu halkımızla müzakeresini yaparız. Halkımızla da kararını veririz. Halkımız bize indirin diyorsa indiririz. Halkımız bize böyle devam edin diyorsa böyle devam ederiz. Kararını verecek olan 74 milyonluk Türkiye'dir. Bunu bu bakımdan lütfen değerlendirmenizi istiyorum. Çünkü biz şu anda geldiğimiz yerlere kolay gelmedik. Bunun çok bedelini ödedik. Yeni bedeller de ödemek istemiyoruz. Ve en ileri demokrasiyi de Türkiye yakalıyor. Örnek bir ülke olma mücadelesini de sürdürüyor. Parti ise bizde parti var. Seçimse en geniş anlamda seçim var. Bizde hiçbir partiye yasak yok. İsteyen istediği zaman istediği gibi partisini kuruyor. İstediği gibi seçimlere giriyor. Ama bir etnik parti değiliz. Bir bölgesel parti değiliz. Ülkemizin tamamında varız. Ülkemizin tüm insanlarına hitap ediyoruz. Ve bu şekilde de mücadelemizi tamamiyle bu kriterler içerisinde sürdürüyoruz. Ben sizlere